Kendi yaptığım normal dip kurşunla yaptığım glovlu sahteyi deneyelim bakalım. Hadi bismillah. Önce bir düz sarım yapalım. İlerisi derin ama yakınlar çok sığ. Onun için kamış Alivio 10.30, makine bebeğe 30'luk. BBS 30.
Burası arıtmanın arkası arkadaşlar. Biraz da buradan atış yapalım. Burası biraz kayalık. Hem de derin. Tabi balık gelirse balığı nasıl alacağız? Orası da muamma. Şöyle biraz aşağı inelim. Evet. Şöyle şurası iyi. İki tarafa da atabileceğimiz bir mesafe olsun. Bismillah. Burası çok öncelerde av yaptığımız yerler. Videolarını izlerseniz kanalımızda mevcut. Kumluk bir alandır. Tek dezavantajı işte balık geldiği zaman balıkla biraz mücadele ediyorsun yukarıya çıkarmak için. Ama gayet güzel kumluk bir alan. Şöyle sallı sollu güzelce bir deneyelim.
Şöyle içeriye doğru da salalım. Burada biraz yaralı balık hareket yapalım ama yer atmış, iyi kurtuldu. Evet. Hop. Yere mi takılıyor sizce, balık mı vuruyor? Tabi diyeceksiniz oltanın başında sensin. Sen anlamıyorsun, biz nereden bilelim? Gayet doğru, normal. Burası biraz karartılı görünüyor. Fazla dibe salmadan burayı da çekelim. Şu anda Siemens'in arkasındayız. Siemens fabrikasının gördüğünüz gibi gayet güzel, temiz, güzel bir yer. Burası trafiğe kapalı. Buraya muhakkak ya elektrikli ya bisikletle ya da yayan gelebilirsiniz. Bilmeyenler için bunu da söyleyeyim. Şöyle suya bakıyorum. Buradan hafiften görünüyor. Temiz olan yerler yaklaşık bir 40-50 metre kadar temiz. Hemen bir merdiven bulalım. Oradan aşağı inelim.
Biraz buradan deneme yapalım. Bir de bu güzel yalı tarafına geçeceğiz inşallah. Orada da bir iki yer var güzel av yaptığımız. Aslında aşağı inmeye de gerek yok. Buradan rahat bir şekilde atabiliriz. İnşallah balık gelirse aşağı ineriz. Kenarı güzelce. Burası da fazla derin değil arkadaşlar. Çok fazla salmanıza gerek yok. Balık zaten bu saatlerde kıyılaması lazım. Kıyıya paralel olarak çalışmakta fayda var. Öyle çok tam paralel değil de nasıl diyelim. Şu anda ben tam sırtım şeye dönük 45 derece. Yani şöyle 45 derece döndüm. Öyle çalışacağım.
Sigaramı içeyim de öyle çekeyim. İçtim sigaramı, attım. Sarmaya başladım. Ana avcumun içini dolduracak kadar taş. Taş. Ondan sonra etrafı yosun kaplı. İlk iğne onu kapmış. En son iğne de <laughs> levreğin dudağında.
Dudağına dudağına geçmiş. İşte nasip oldu mu ne olacağı belli olmaz.
Ondan öyle öyle. İstersen göstereyim, kamerayla bir çek, YouTube'a at.
Nasipten öteye köy olmaz. Yani şu anda bu öyle çok güzel bir şey çekmez.
Vallahi. <laughs>
Çekmez de o şey yapabilirsin onları. İnternetten bana gönderebilirsin.
Arkadaşlık isteği gönderiyorum ben sana.
Tamam.
Arkadaş ekledim, ekleniyor dedi. Profilini gördüm. Takiptesin diye yazıyor zaten. Sen buradan arkadaşları kabul et abi.
Tamam, ben
Ben bunu sana mesaj
özelden gönder ama şeyden.
olarak yollayacağım. Mesaj olarak yollayacağım kabul edince. Sen oradan paylaşımı yaparsın. Ama o iki tane bak o video. Bak.